Arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz. Ablalarım geliyor, eyvah. Bir şey olmaz. Bu sayfanı amcaoğlum çaldı. Yani ben de kendime hesap çalacağım. Kendime hesap çalacağım yani. Ama amcaoğlum çalmış bunu. Bilmiyorum nasıl çalmış. Ağzına yani değil mi nasıl demek? Yani ben de kendim bir şey yazacağım. Yani değil mi nasıl? Okulunuz adları onları Kemal John yapın ve neler gibi yapın. Tamam mı arkadaşlar? Bakın öyle yapınca artık değil mi ne oluyor? İyi oluyor. Şimdi bir tane Supra'yla gidelim. Arkadaşlar, ben bir sayfa için o kadar emek verdim ki arkadaşlar. Siz de bana abone olun ve beğenin, bildirimleri açın, paylaşın. Ben de size ne kadar video paylaşayım, hemen paylaşayım. Şimdi siz hemen abone olmuyorsunuz ki. Ben ona göre geç paylaşıyorum video. Bir aydır video paylaşmıyorum ya da bir hafta, ne bileyim. Diyeyim diye arkadaşlar. Benim babam öldü. Ona göre. Babam için abone ve like atın. Babam da öyle de sevinir. Yani cennetten görür. Şimdi. Bir şey olmaz. Görelim ne kadar para biriktirdi. Dükkanı da var. Yani yanlış duymadınız ama çok pahalı. Ben de kendime hesap çalacağım ama değil mi nasıl? Göreceğim ne kadar araba varsa hepsini satacağım. Bunu alacağım. Bu da 500 bin lira. Gidip alacağım ve ne yapacağım? Gideceğim kendime ne kadar para üreteceğim ve 1 milyon yapacağım buranı. Gideceğim Lamborghini alacağım. Lamborghini mi gitmişti? Bir dakika. Lamborghini gitmişti mi? Ya bende kalacak bu hesap ya da kalmayacak. Bilmiyorum ki. Verdi ama yani çalınan hesap zaten bu. Önce gideyim şimdi. Bu videonun bitmesine hala 4 dakika var. Yani 2 dakika kaldı. Bu videonu biraz uzun yapmayacağım. Ama o birisi video gelince benim abone varsa, abone gelirse onu da bu sefer çok uzun yapacağım.
Bu sayfanı çalan benim kardeşim. Onunla ama bilmiyorum hesap yani değil mi nasıl? Şey yapamayacağız. Gelemeyeceğiz videoya. Ama arkadaşlar, diyeyim mi? Amcaoğlum yani kardeşim. Kardeşim kendine telefon alacak. O telefondan ne kadar hesaplar alacağız? 120 GB olacak. Yani ya da alır ya da almaz. Ama o telefonda ne kadar hesaplar yapacağız, satacağız. Ama pahalı olacak, pahalı. Azerbaycan lirasına. Arkadaşlar, videonu bağlıyorum. Hadi bay bay. O video pahalı olacak. Değil mi? Azerbaycan lirası olacak çünkü Azerbaycan'da olacağız. Yani bilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Abone olursanız sizinle de hesap çalarız. Ama kodlara bakmayın yani size sonra çalarsanız hesap. Arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.